Mesul müdür kendisini yaktı ya. Vallahi bizi de yaktı vali bey. Gerçi başka çıkar yolda yoktu ya. Bak yeminle diyorum yoktu vali bey. Akşam vaktin böyle kızıllığı çökerken biz kahvede toplandıydık çok erken. Üç beş ahbabıyla sohbet ederken müdür yanımıza çöktü vali bey. Zil zurna sarhoşudu. Kafası dönmüş. Bilemiyorum kandil nerede sönmüş. Paşa dayımla beni düşünmüş. Birden tabancayı çekti vali bey. Adam amir. Paşa dayım memuru. Ne demişler? Emir keser demiri. İskemlede ayağının çamırı, sallanan gövdesi yüktü vali bey. Kalkın ulan dedi, hayır işi var. Şu dünyanın dolusu var, boşu var. Yapmamız gereken mühim bir iş var. Der demez havaya sıktı vali bey. Abav. Kazma kürek bulup gelin peşime, vururum bak bela olman başıma. Soru sorman karışmayın işime. Eyle gözlerini dikti vali bey. Çare yok. İtiraz itsek vuracak. E cesaret mi mermiyi durduracak bakalım dedik, yol nereye varacak? Saat kulesine çıktı vali bey. Yemiyeli amelede bulmuştuk. Malzemeyi sırtımıza almıştık. Olup bitenlere biz de çok şaştık. Sanki planlanmış vaktı. Sanki planlamış vaktı vali bey. Neyse saat kulesine varınca meseleyi orada anladık anca. Müdür tane tane anlattı önce. Bu ökelendi. O ökelendi, kaşı yıktı vali bey. Dedi ki yanlış bu kulenin yeri. Yolun ortasından çekelim geri, şu yanına doğru kırk adım ileri hesap edip iyice baktı vali bey. Kesme taştan üzerinde dört saat, on yedi metre hem de yedi kat. Ulan vinç getirsen sökülmez fakat adam kafasına taktı vali bey. Şişede durduğu gibi değil ki. İnan yarım saat dil döktük belki. Biz kurnazız ya, o bizden tilki. Küfrü sıraladı döktü vali bey. Tevfikzade kalksa iflah keser. Yozgat'ın lan Yozgat'ın ortası tarihi eser. Şakir Usta yapmış almamış hasar demez mi bunu kim söktü vali bey? Şöyle birkaç parke taşı yığdık kıyıya. Bir yandan kaş göz ediyorum dayıya. Kaçacağız da kaçamıyor iyi ya. Silah burnumuza soktu vali bey.
Başa gelen, şu başa gelen bir sarhoş talimidir. Gerisi zaten zatınızın malumudur. Kırlası bu müdür ya, vaya bu müdür. Ocağımıza incir dikti vali bey. Siz gelip de kolay gelsin deyince nanenin kokusu yayıldı önce. Peşinizde polisleri görünce gözümüzden yaşlar aktı vali bey. İşimizden olduk müdür de biz de. Paşa dayı suçsuz anlayın siz de. Vebaliniz olmasın aşımızda. Balık en baştan koktu vali bey. E şimdi diyorsun kamu malına zarar. Ne olur vicdanına veresin karar. İnsaf, insaf bizde kötü niyet ne arar? Niyet halisi de haktı vali bey. Vallahi başka bir çaremiz yoktu vali bey. Niyet halisi de haktı vali bey. Başka bir çaremiz yoktu vali bey.
Gəlmədi o, gəlmədi o. Mənim nələr çəkdiyimi bilmədi o. Gəlmədi o, gəlmədi o.
Helal olsun sana Vedat. Ha?
Mənim.